Mutlu akşamlar spor severler. AmatörünDünyası kamp günlüğünden herkese tekrar sağlıklı günler diliyoruz. Bugün Antalya'ya bağlanacağız. Değerli hocamız bizlerle birlikte olacak. Gün içerisinde de duyurularını yapmıştık. Ama öncesinde tüm İslam aleminin ve spor camiasının Berat Kandili'ni kutlayalım. A milli takımımızı da tebrik ediyoruz. Norveç karşısında üç sıfırlık galibiyetle tamamladı. Az önce tamamlanan maçta sözü fazla uzatmayalım. Bölgesel amatörlük heyecanı da artık yavaş yavaş başladı. Takımlarımız kamplarını sürdürüyor. Gerek kendi şehirlerinde gerekse farklı illerde. İşte bu takımlardan biri de İstanbul Bayburtspor. Yeni adıyla da birazdan da Bayburt Futbol Kulübü olarak da e, önümüzdeki günlerde resmileşecek. Tabii ki biz bakalım İstanbul Bayburtspor'da işler nasıl gidiyor, kamp süreci nedir? Yaklaşık on bir gündür Antalya Belek'te kamp hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör, teknik sorumlu Hakan Esmer tarafından hazırlıklar son hızla devam ediyor ve hattımızın diğer ucunda da hocamız Hakan Esmer var. Hocam merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Hocam teşekkür ediyorum. Kamptan bize değerli vaktinizi ayırdınız ve AmatörünDünyası ekibine kamp programıyla ilgili programımıza katıldınız. Öncelikle Hakan Ertürk'e destekleri için teşekkür ediyorum. Arka plandan bizlere destek vermeye de devam ediyor. E, hocam öncelikle size hayırlı olsun. Yeni kulübünüz, yeni takımınız. E, aynı zamanda da Bayburtspor camiasına da Ee, başarılar diliyoruz. Zorlu bir süreç, pandemi, yani koşullar derken yani önemli bir e, süreç sizi bekliyor. Hocam nasıl devam ediyor kamp ve takımdaki son durum? Bunları soru cevap şeklinde gideceğim. En başından başlar mıyız hocam?
Tamam.
Lig ve gruplar belli oldu. Fikstür belli oldu. Önümüzdeki günlerde saatler belli olacak. Beş takımlı bir gruba, birinci gruba düştünüz. Ee, kısa bir genel bir değerlendirme alalım. Sonra kamplı sormaya devam edeceğim size.
Tamam. Ee, şimdi biz Ocak yirmi itibariyle çalışmalarımıza İstanbul'da başladık. Ee, saha çalışması pek yapamadık İstanbul'da. Ee, mevcut oyuncu grubumuzla önce fitness çalışmalarıyla e, start verdik. E, daha sonrasında e, kamp için Antalya'ya gelmiş bulunuyoruz. E, on bir gündür de buradayız. Burada çok yoğun şekilde çalışıyoruz. E, yirmi dört oyuncumuzla buradayız. E, geçen sene de kadroda tuttuğumuz sekiz oyuncumuz ve bu sene aramıza katılan on altı yeni oyuncumuzla beraber e, Bayburt bin dokuz yüz on sekiz F K'yı e, üçüncü lige taşımak için e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, gayet güzel, iyi bir ortamda geçiyor kampımız. E, oyuncularımız son derece istekli, arzulu. E, yönetimimizin de büyük destekleri var. E, bizleri çok iyi bir ortamda kamp yapmamızı sağlıyorlar. E, şu an için işler yolunda gidiyor. E, heyecanlı ligin başlamasını bekliyoruz. Lige kadar da bütün eksiklerimizi kapatmak istiyoruz. Şu anki durumumuz kısa bir özet geçecek olursam bu.
Evet, peki hocam, kamp çalışmaları şu anda Antalya Belek'te devam ediyor. Hocam ne zamana kadar oradasınız? Ee, şu andaki kaç günlük bir planınız vardı kamp süresi?
Şimdi İstanbul'da biz çok fazla saha çalışması yapamadığımız için kamp dönemimizi biraz uzun tuttuk. E, on beş günlük bir kamp planladık. E, şu an on bir günün bitirmiş bulunuyoruz. Yarın on ikinci günü ikinci hazırlık maçımızı yapacağız. E, iki gün sonra ayın e, otuzu itibariyle üçüncü hazırlık maçımızı yapacağız. İstanbul'a döndüğümüzde İstanbul'da hazırlık maçımız olacak. E, iki haftalık içerisinde bu kampımızı bitirmek niyetindeyiz.
Peki, peki hocam, e, kampta kaç kişiyle e, yer alıyor futbolcu topluluğuna bakarsak ve deneme yaptığınız, deneme aldığınız futbolcular var mı?
yirmi dört, yirmi dört oyuncumuz var.
Transferler ne durumda? E, gönderdiğiniz futbolcular var mı? Futbolcuların sağlık durumu nedir? E, biraz da pandemi vardı, spor da yapmadılar, e, antrenmansızlar. Şu anki durum nedir hocam?
Şimdi elimizde çok kaliteli bir oyuncu grubu var. Ee, İstanbul'da tabii ki bizim takımımızda olmaya aday oyuncular oldu. İstanbul'daki çalışmalarda e, onlarla ilgili değerlendirmelerimizi bulunduk ve yolumuza devam edebileceğimiz yirmi dört oyuncuyla e, buraya geldik. E, bazı bölgelerde pandemiden dolayı e, birkaç alternatif olabilecek gibi duruyor. Bunları da yönetim kurulumuzla paylaştık. Onların da tamamlanmasını e, bekliyoruz. E, en uygun şekilde, kulübümüzün şekilde, e, bizim ihtiyacımız olduğu ölçülerde. E, burada yirmi dört oyuncumuz içerisinde bir tek e, Bünyamin Küçükosman, birden aldığımız e, kenar oyuncumuz var. Onun arka adresinde bir sıkıntı oldu.
E, buraya gelmeden önce İstanbul'da Kavacık'ta, Kavacıkspor'la e, iyi bir maç oynadık. E, Bünyamin orada biraz fazla süre aldı. Buraya geldiğimizde Demre Spor karşılaşmasında Demre daha hazır bir takım. E, uzun zamandan beri çalışıyor. Çok tempolu bir maç oldu. Orada biraz zorlanması oldu. Biz de onu riske atmıyoruz şu anda. E, bir o, o Bünyamin'le ilgili e, sakatlık durumumuz var. Onun dışında sakatlıkla ilgili problemimiz yok. Elimizde tabii çok iyi oyuncu bir grubu var ama e, sekiz aydır, on aydır e, lig maçı oynamayan oyuncular var e, içlerinde. E, üçüncü ligden aldığımız oyuncular oldu. E, İşte Bünyamin onlardan bir tanesiydi, Ahmet Emin Genç yine onlardan bir tanesiydi. E, bu oyuncu grubunun birbirine alışması için, e, bir takım olgusunun ortaya çıkması için e, kamp ortamı gerçekten çok verimli geçiyor. Hem saha çalışmalarımız olsun, hem saha dışındaki arkadaşlık, kardeşlik, e, takımdaşlık ortamı olsun. Şu an için çok iyi bir yolda olduğunu söyleyeyim. E, çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor.
Peki hocam, takıma takviyeler düşünüyor musunuz? Ayır, yollarınızı ayıracağınız futbolcuları kamp dönüşü mü belirleyeceksiniz? Bunu nasıl yapacaksınız? Var mı öyle bir çalışmanız?
Yok, onu, onu e, hiçbir arkadaşımızı yollamak gibi bir niyetimiz yok. E, çünkü pandemi döneminden dolayı hani bu test sonuçlarında kim pozitif çıkar, kim negatif kalır. E, biz gerçekten alternatifi e, iyi olan, e, oynayabilecek yirmi dört tane arkadaşımızı kampa getirdik. Kamp aramıza katılanlar olabilir ama ayrılacak bir oyuncumuz yok şu anda.
Hı hı.
Herkes gerçekten büyük bir özveriyle e, çalışmalarına devam ediyor. E, kamp döneminden sonra aramızdan ayrılacak arkadaş e, diye bir planlamamız şu an için yok.
Peki. Peki hocam, o zaman ayrılacak yoksa gelecek var gibi duruyor sanki hocam. Takviye yapacaksınız gibi e, algı oluştu bende.
Aslında takımımızın çok takviye ihtiyacı yok. Ama bu e, korona önlemleri, korona testleri, e, yani takım şu an hazır olma yolunda.
Hı hı.
yirmi oyuncunun yirmi dördü oynayacak duruma doğru geliyor. Şu an için tam hazır değiliz ama çalışmalar hazır olacağımız e, bölgelerinde. Biz de bu koronavirüs önlemlerinden dolayı ligde çok kısa sekiz tane grup maçımız var. Kısmet olur da gruptan çıkarsak ki hedefimiz o. Daha sonrasında e, üç tane final maçımız var. Biliyorsunuz İstanbul'daki statüde beş grup var. E, bir, iki, üçüncü gruptan birincileri birbirleriyle oynayıp e, dört ve beşinci grubun birincisi bir final maçı oynayacaklar. on bir tane maç var ve gerçekten telafisi olmayan maçlar olacak bunlar. Biz de kadromuzu e, normal sezonlara göre biraz daha e, geniş tutarak alternatifi bol, biri olmadığında diğeri olabilecek şekilde e, koronaya e, çok da mağdur olmadan bu sezonu hedefimiz olan üçüncü lig kadrosunu bitirmek istiyoruz. Yönetim kurulumuz da sağ olsun bize çok ciddi desteklerde bulunuyor. E, bu sene Bayburt bin dokuz yüz on sekiz F K'nın hedefi üçüncü lige çıkmak.
Hı hı.
E, Rabbim utandırmasın inşallah. Destekleyenlerimiz çok, camiamız çok büyük bir camia, çok saygıdeğer yöneticilerimiz var. E, bu kadromuzu yirmi dört yirmi altı arası tutmayı planlıyoruz.
Peki. Hocam kampla ilgili son sorum olacak. Ee, şimdi birçok kulüp kendi şehirlerinde yapıyor pandemi sürecinde. Ama kampın önemini herkes biliyor. Bütün futbol camiası, spor camiası ve teknik adamlar. Ee, oradaki sağlık koşulları nedir hocam? Yani orada önlemler nasıl alınıyor? Ne tedbirler alınıyor? Yani oraya kampı, özellikle Antalya bölgesini tavsiye eder misiniz? Çünkü birçok izleyici bu programı e, daha sonra da izleyecekler. Tavsiye eder misiniz hocam? Antalya'daki ortam nasıl? Güzel mi hocam? Sağlık açısından, hijyen açısından, koşullar açısından.
Yüksel, Yüksel ben ben kendi kulübüm için söyleyebilirim. Biraz daha farklı, biraz daha bir durumda. Gerçekten yönetim kurulu çok inceleyip sık dokudu. Ee, şu an kamp yaptığımız otelde e, konaklayan diyebilirim ki hani otel şu an hani bize hitap ediyor. Çok fazla dışarıdan misafir yok, başka bir takım yok. Ee, biz çok izole bir ortamda şu an çalışmalarımızı yapabiliyoruz. Saha çok yakın. Ee, oyuncularımız dışarıdan herhangi bir e, bu riskine karşı burada izole olmuş durumda. E, zaten ortak alanlara çıkıldığı zaman da maskeler takılıyor. E, o maskeler zaten her kullanımdan sonra değiştiriliyor. Otelin her tarafında dezenfektan ürünleri mevcut. E, şu an için gerçekten biz e, sorunsuz gidiyor diyebiliriz bu konuda. Ortamımız yok. Otelde dediğim gibi grup biziz. Dışarıdan münferit gelen kişiler çok sayılı. E, yönetim bu yönde çok titiz davrandı. Şu an çalışma ortamımız çok iyi ama çok takım var burada. Dediğim gibi bölgesel amatör takımların belki yüzde yetmişi yüzde sekseni burada. E, herkes birbiriyle hazırlık yapılıyor.
Evet.
E, orada da gerçekten maske kurallarına uyduğunu, uyulduğunu görüyorum ki biz de uyuyoruz buna. E, ama aynı otelde kamp yapan takımlar nasıl hareket ediyor, neler yapıyorlar, neler ediyorlar onu bilmiyorum ama bizim ortamımız gerçekten e, dış dünyadan biraz izole olmuş durumdayız. Yani biz bize bir ortamımız var diyebilirim.
Peki. E, hocam kampı tamamladık. E, ben size e, grupla ilgili sorular sormak istiyorum. Birinci grupta şu anda rakipleriniz özellikle Sultan Gazi e, güçlü bir rakip. Cevizli Anadolu Spor var hakeza. Irmak Spor, e, T E D İstanbul Koleji. Gruptaki bu grubu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Yani şansınızı, hedefinizi buradan mutlaka şampiyonluk ama yani rakiplere bakarak nasıl görüyorsunuz hocam? Beni duyabildiniz mi hocam? Hocam sesimi alabildiniz mi? Zannedersem seste problem yaşıyoruz hocam. Oradan ses düğmesine bir basar mısınız hocam? Sesiniz gelmiyor şu anda.
Hocam mikrofon işareti var. Evet. Tekrar bir basın hocam. Evet, şu anda sesiniz gelecek hocam.
O kapanmış şu an.
Buyurun. Doğrudur hocam. Ee, ben isterseniz sorumu tekrarlayayım. Duyabildiniz mi?
Tamam.
Grubu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, grubu değerlendiriyordun. En son orada kaldı.
Evet. Evet hocam.
Duydum, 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 duydum. Şimdi İstanbul'da statü gereği e, yirmi yedi tane birbirinden değerli, e, kıymetli güzide kulübümüz var. E, hepsi de bir amaç için mücadele edecekler. Biz de beşli grubu düştük. Kesinlikle e, çok büyük camialara karşı mücadele edeceğiz. E, biz de çok büyük bir camiayız. E, iyi takımlara karşı mücadele edeceğiz. E, biz de iyi bir takım olduğumuzu düşünüyoruz. Her maç e, çok saygı duyduğumuz, çok önem verdiğimiz e, kıymetli rakiplerimize karşı olacak. Bunun için gerçekten elimizden geleni yapacağız sportmenlik içerisinde. E, takımımız içerisinde e, kardeşlik ortamı şu an hakim. E, hedefimiz var. Maç maç bakıyoruz bu e, maç durumlarına. Rakip ayırt etmeden, yani büyük küçük durumumuz yok bizim. Büyük küçük rakip diye bir durumumuz yok bizim. Kimseyi gözümüzde büyütmeden, e, kimseyi gözümüzde küçültmeden e, kesinlikle çok kıymet vererek çıkacağımız maçlar olacak bunlar. Kamuoyunda kulağımıza geliyor, e, favori olarak gösteriliyoruz. Kurduğumuz kadroyla alakalı. E, belki bunun bir e, sıkıntısı olabilir diye düşünüyoruz ama önlemlerimizi bu doğrultuda almaya çalışıyoruz. Oyuncu grubumuz çok e, aklı başında. E, bu davaya inanmış olan arkadaşlar. Bu Bayburt bin dokuz yüz on sekiz F K'nın bu sene e, başarılı olması bizim için bir davadır. E, bu davaya inanmış olan arkadaşlarımız bizlerle beraber. E, bizler de teknik heyet olarak teknik heyetimiz, e, sportif direktörümüz var Arnaldo Oliveira. Ben teknik sorumluluğunu yapıyorum. E, teknik ekipte yardımcı hocamız Temel Altıntaş. Kondisyonerimiz e, Ali hocamız Ali Berkay Toğlu bizlerle. Kaleci hocamız Necdet Güngör, e, kıymetli bir kaleci hocamızdır. E, yine masörümüz e, Ramazan Acar. E, yine malzemecimiz Metin. E, Türkiye'ye bağlı olan arkadaşlarımız bunlar. Yani herkes bu teknik heyet, e, burada oyuncular üretiyoruz, oyuncularla kalkıyoruz. E, oyuncularımızın da birebir görüşmelerimizde, takım görüşmelerimizde, grup çekildi, çekildikten sonraki e, değerlendirmelerimizde gerçekten çok kıymetli rakiplere karşı oynayacağımız, e, kimseyi gözümüzde büyütmememiz gerektiği, e, kimseyi kesinlikle gözümüzde küçük görmememiz gerektiği, e, belki favori olarak çıkacağız maçlara, e, ama bunun için de bu maçları kazanmak için de elimizden ne gelecekse belli bir oyun planı içerisinde, e, taktik disiplini içerisinde, e, takımdaşlık içerisinde, kardeşlik içerisinde maçları tek tek ele alıp e, hanemize üç puanları yazdırıp gruptan çıkmak istiyoruz.
Hı hı.
E, İlk, ilk etaptaki planımız, e, değerlendirmemiz bu. E, gruptan çıktıktan sonra da önümüze bakacağız. Çalışmamız devam edecek. E, herkese başarılar diliyorum. Sakatlıksız, kazasız, belasız bir sezon diliyorum. E, sezonun bitimi e, Allah herkesin gönlüne, gönlüne göre versin. Kesinlikle hedefimiz bizim üçüncülük.
Evet.
E, başka bir şey düşünmeden çalışmalarımızı
Peki. Hocam teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdınız. Son sözü vereceğim tekrar size. Önemli bir camiada görev alıyorsunuz. Önemli bir ligdesiniz.
Yani,
Önemli bir isimsiniz. Ee, Allah gönlünüze göre versin. Camialara başarılar diliyorum. İstanbul Bayburt yeni adıyla siz de az önce söylemiştiniz. Ee, hepsine başarılar diliyoruz. Sakatlıksız, sağlıklı bir şekilde e, maçlar devam eder ve bizler de sizlerin başarısını tekrar konuşmak isteriz. Bildiğiniz gibi gerek Hakan Ertürk gerekse ben farklı şehirdeyim ama yine de İstanbul'dan kopmadık biliyorsunuz hocam. Sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. İstanbul'a sahip çıkın. İstanbul amatörüne sahip çıkın. İnanır mısınız? Ben sekiz yıldır farklı bir şehirdeyim. sekiz yıldır İstanbul'u mumla arıyorum. İstanbul amatörüne, her bir bireyine sahip çıkın, değer verin. Sizler, sizler özellikle teknik adamlar bizler için çok önemli. Değerli kulüp başkanları, futbolcular. Ee, o yüzden size ve kulübünüze başarılar diliyorum hocam. Son sözü de size veriyorum. Böylelikle de programımızı kapatalım. Mübarek gün. Ne, ne söylemek istersiniz hocam?
ben öncelikle tabii ki e, tüm İslam aleminin Berat Kandili'ni e, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. E, bu sene camia gerçekten çok zahmetli bir e, döneminde. Biz bölgesel amatör takımlar olarak e, bu sene liglere katılabileceğiz. İşte kadın ligleri başlayacak. İşte akademi liglerinin on dokuz e, oynanacak e, diye planlıyorum. E, umut ediyorum ülkemizin geleceği, gençliğimiz de bir an önce e, futbol branşıyla alakalı e, beklentisine kavuşur. Çünkü bir neslin e, spor yapması e, bir neticede mümkün olamıyor. Alınan önlemleri de anlayışla karşılamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama bu noktası olmasın. Çünkü gençler, çocuklar bizim geleceğimiz. E, bunu söylemeden edemiyorum. Amatör, birinci amatör, süper amatör, e, sporun her gerekli önlemler alınarak e, liglerin oynatılması yönünde e, beyanat vermek istiyorum açıkçası. Bütün amatör camianın kucaklanması adına.
E, bir yanında F K antrenörlüğünü bu sene üstlendim. E, kesinlikle görevimiz ağır. Bunun bilincindeyiz. Sen benim antrenörlük yaşantıma başladığımdan beri benim yanımda olmaya çalışan çok değerli, sevgili bir kardeşimsin. Senin İstanbul'dan ayrılman gerçekten bizim için üzücü bir şey. Çünkü senin İstanbul oluyor olman e, amatör camiaların, amatör futbolun e, kazancı olacak diye düşünüyorum. E, bağlı bulunduğun ille alakalı da e, anladığım kadarıyla senin kıymetini bilmiyorlar. Ama İstanbul'da olsa çok çok daha kıymetli bir hale geleceksin. İnşallah en kısa sürede e, ya kıymetin bilinir ya da tekrar İstanbul'a aramıza dönme fırsatı yaşarsın. E, senin vesilenle tabii ki Hakan abiye, Hakan Ertürk'e teşekkür ediyorum. E, sizler tabiri caizse e, ben benim emekleme dönemlerimde benim elimden tutan insan oldunuz. E, altyapılarda çalışırken e, beni değerli kıldınız. E, şimdi de Bölgesel Amatör Lig'de üçüncü lig oynayan bir takımın antrenörlüğü bana nasip oldu. Ben tabii ki elimden geldiği kadar e, yanında olmak istiyorum. E, projemizde de seve seve var olmak istiyorum. E, bu güzel yayına beni kattığın için, e, söz hakkı verdiğin için e, bütün Dünyası izleyicileri önünde çok teşekkür etmek istiyorum size.
E, peki biz teşekkür ediyoruz hocam. E, her zaman yanınızdayız. Sizler bizler için değerlisiniz. Başarılar diliyoruz. Allah utandırmasın. İstanbul'da bir evimiz var. Henüz daha orayı kopmadık hocam. Allah nasip ederse, imkanlar el verirse geleceğiz.
Amin.
Ama mutlaka önümüzdeki süreçte şu pandemi bitmedi hocam. Gelemiyoruz yani tam niyetleniyoruz. Bir yasak geliyor. Gelemiyoruz. Yani gelip sizleri de amatör camiadaki değerli isimleri de ziyaret etmek istiyoruz. Buradan sizin vesilenizle de değerli başkanım Adem Mat'a e, selam yollayayım. Özledim onu. E, mutlaka yanına gideceğim. En çok özlediğim isimlerden biri. E, onu da belirteyim. Ama mutlaka uğrayacağım. Ali, Ali Düşmez başkanımız ve diğer Ali Tanrı'ya şükür ve bütün camia özledik. İnşallah bir gün geleceğiz. Hocam sağ olun. Yaklaşık yirmi dakikalık bir programımız oldu. Kısa ve net öz oldu. Sizden bütün bilgileri aldık. Bayburt camiasına başarılar diliyoruz. Bu yayının tekrarını YouTube kanalımdan paylaşacağım. Linkini de size atarım. Değerli izleyiciler de tekrarını izleyebilirler. Yaklaşık bir iki saat içerisinde paylaşmış olurum. İzleyemeyenler de bu programı sağlıklı bir şekilde izlemiş olabilir. İnternet bağlantımız kopuyor, gidiyor, geliyor, sesler kısıntı olabiliyor. Ortam pandemiden dolayı herkes internette olduğu için de kesintiler oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Başarılar diliyorum. Allah her şeyi gönlünüzce versin hocam. Hayırlı akşamlar.
Saygılar Yüksel, kendine iyi bak.
Sağ olun.
Amin. Allah.